İşte o adam. Adamın dibi.
O şeyden korkunç derecede nefret ediyorum.
<laughs> Trikor için kendinizi hazırlayın.
Nesin sen, palyaço falan mı?
Trigger bana balondan hayvan yapar mı?
Ne? Hayır anne, bu bir şaka değil ya da şeker değil. Şaka mı şeker mi'deki gibi şaka değil ama şeker de değil.
Aptal bir palyaço gibi görünmenin yanlış bir tarafı yok evlat.
Aptal palyaço ha? Bu Cadılar Bayramı'nda Trikor'un tek aptalca tarafı bu aptal sprey.
Hayır, bir daha olmaz.
Bu koca şişe pantolonuna girecek işte böyle.
Yapma, dur, dur, dur diyorum. Hayır, Cricket, dur. Dur diyorum sana.
Uyarıyorum. Sözleri ağzından aldım, öyle değil mi baba?
Aa, Cadılar Bayramı'nda ben mi oldum? Bayıldım.
Ne kadar da tatlı. Bil ve Til.
Seni birebir kopyalamış, hatta yastıklı göbeğe kadar.
Bir yastık mı koymalıyım yoksa iki mi?
Bir tane yeter tatlım. Jeko Lantern istasyonunu kurmadan hızlıca ürün teslimatı yapmalıyım. Kim bu yılki balkabağının ön izlemesini görmek ister?
Bal kabakları göster, bal kabakları göster.
İşte bal kabakları.
Kayısılar çok şirin ama bal kabakları nerede?
İşte avucumun içinde.
Karıncalar için fener mi yapıyoruz ya? Onlar balkabağı türünün yüz karası.
Muhteşem olmadıklarını biliyorum ama...
Ben balkabağından harika fenerler yapacağını düşünüyorum baba.
Sahi mi?
Hayır, seni şakaladım. <laughs>
Pekala, geri döneceğim.
Teslimatı seninle yapacağım baba. Minik bal kabaklarının seni üzdüğünü biliyorum. Ama ben üzgün olduğumda beni hep neşelendiriyorsun ve bu gece ben sen olduğum için kendini neşelendirmek istiyorsun.
Kafam karıştı ama bu çok dokunaklı. Sağ ol Bill.
Ve Bill olarak ben süreceğim.
Yo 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 yo. Merhaba, Bayan Sap.
Teke hoş geldiniz ziyaretçiler. Oh. Bana kullandığın klonlama hizmetinin adını vermen gerekiyor. Mükemmel bir kopya olmuş.
İşte sipariş ettiğiniz bal kabakları.
Mükemmeller.
Hadi ya.
En son icadımı test etmek için bunun gibi zavallı sebzelere ihtiyacım var. Emeğimin mahsulleriyle gözünüze ziyafet çekin. Harfiyen.
Bunlar şimdiye kadar gördüğüm en büyük sebzeler.
Vay canına.
Alaşım 415C'ye merhaba deyin. Mars'tan gelen jetten taze çıktı.
Affedersiniz, Mars mı dediniz? Gezegen olan.
Doğru bildin. Bu biyogenetiği değiştirilmiş uzaylı madde ürününüze tam bir dönüşüm sağlıyor. Alaşım 415C'yi çiftliğinize götürmeye ve kendiniz denemeye ne dersiniz bakalım?
Bunu yapabilir miyiz?
Ha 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 ha. Siz ekinlerde kullanımının güvenli olup olmadığını görmek için bir test grubunun parçası olurken biz bir şey yapmadan veri toplayacağız. Bu bir çifte kazanç.
Şöyle dediğimde ikimiz adına da konuşuyorum. Evet, lütfen.
Hayır, teşekkür ederim. Doğal yolu yeğlerim ben. Bana eski kafalı de.
Eski kafalı.
Ama dünya dışı kimyasallarla deney yapmak biraz riskli görünüyor.
Riskli miskli. Alaşım 415C insanların hayatlarını iyileştirecek. İyi bir sonuç elde ettiğiniz sürece bu süreçte olan her şey kabul edilebilir. İyi biten her şey iyidir, değil mi? <laughs>
Oo, bunlar iyi görünüyor.
Geri çekil akbaba. Beyinler yalnız parti misafirleri için.
Ben açarım.